Evet, bugün babamla alışverişe çıktık. elli liraya bakalım ne alabileceğiz. Enflasyon ne durumda? Bunları konuşacağız.
Arabayla geliriz burada koyarız ya.
Arabayla gelir koyarız. Dev, Devgros'tayız.
Neyse.
Devgros fiyat olarak ortalama bir yer.
Ortalama değil, kazık değil.
Kazık bir yer mi? Devgros kazık bir yermiş.
Yok ya, kazık değil. Nasıl söyleyeyim sana?
O
Bazı alacağın ürünleri birinci uygun ürünler var.
yani. Bakalım işte. Şimdi ben rapor vereceğim. Çikolata almaya gittik. Bu çikolatayı aldık. Fiyatı on iki T L. Kaya tuzu aldık. iki lira. Paket mantar aldık. beş buçuk T L. İki tane sütaş yarım yağlı süt. on T L ediyor toplam. Tane karabiber alacaktık. kırk gram şey altı liraymış. Babamı vazgeçirmeye çalıştım. Bu kadar lüks düşkün olmaya gerek yok. Beyaz sirke aldık. dört yirmi beş tanesi şurada. Sütaş dokuz yüz gram beyaz peynir yirmi beş doksan beş. Sucuk aldık üç yüz elli gram otuz dört T L. Lupo aldım bir tane altı T L. Lupo kutsaldır bildiğiniz gibi. Tavuk göğsü aldık on iki kırk beş yüz gram. Bir de babam benden habersiz pastırma almış. Bunun fiyatını bilmiyorum. Neyse fişte görürüz artık. Umarım çok büyük bir sürprizle karşılaşmam. Burada şekeri beş T L. Pastırma on beş liraymış bu arada, babama sordum. İki dilim pastırma on beş lira. Kaç gramı? doksan gram şey on beş lira. Kakao aldık. üç doksan.
Bir parlatıcı da onu da şeyden alacağım. Karpuzdan.
Evet, bir tuz alana bir tuz bedavaymış. Düşünün yani nasıl bir şey. Tuz aldık, tuz bedava geldi ya. Hala beğenmiyorsunuz ekonomiyi. elli liralık alışverişimizin fiyatı yüz doksan bir lira tuttu. Fişi de göstereyim size. yüz doksan altıymış, yüz doksan bir de değilmiş. Olsun.